Sevgili çocuklar, merhaba. Ben Aliye Öğretmen. Bu dersimizde ağırlık ölçme alıştırmaları yapıyoruz. Önce kilogramı hatırlayalım. Manav ya da kasap yiyecekleri kilosuna göre satar. Tartma yapılırken kullanılan ölçü birimi kilogramdır. K ve G harfleri onun kısaltmasıdır. Yani K G'yi gördüğümüzde buna kilogram diyoruz. bir kilogram bin gramdır. bir kilogram bin gram. Bu da kısaltılmış halidir. Şimdi sorularımız geliyor. Birinci soru. Aşağıdaki ürünlerden hangisi kilogramla satılmaz? Domates, salatalık, ayakkabı. Tabii ki cevabımız ayakkabı. Çünkü ayakkabıyı kilosuna, ağırlığına göre satmazlar. Belirli bir fiyatı vardır. Ama domates ve salatalığı manavdan, pazardan kilosuna göre alırız. İkinci soru. Aşağıdakilerden hangisi kilogramla ölçülür? Kardeşimin boyu, domates, süt. Cevap domates. Çünkü domatesi ölçeriz, tartarız, kilosuna göre alırız. Ama kardeşimizin boyunu metreyle ölçebiliriz. Ve ölçü birimi metredir. Kilogram değil. Sütün ise litre. Çünkü süt sıvıdır. O zaman cevap tabii ki domates. Üçüncü sorumuz, aşağıdakilerden hangisinde tartma aracı bulunmaz? Hemen bakalım. Manav. Manavda tabii ki tartma aracı vardır. Çünkü manavda meyve ve sebzeleri tartarız. Ona göre parasını öderiz. Markette de vardır. Kasap reyonu ya da işte sebze reyonundaki yiyeceklerin fiyatını kilogramına göre öderiz. O yüzden tartmaları gerekir. Ama kırtasiyede bir tartma aracı yoktur. Gerek de yoktur. O yüzden cevap C. Dördüncü sorumuz. Aşağıdakilerden hangisini ürünleri tartarken kullanırız? Terazi, metre, litre. Tabii ki terazi, çünkü terazi ile ürünleri tartarız. Metre ile uzunluğunu ölçeriz. Litre ile de tabii ki sıvıları. O yüzden cevabımız terazi. Beşinci soru. Pirincin nokta nokta kaç lira ifadesindeki noktalı yere hangi kelime getirilmelidir?
Pirincin litresi olur mu çocuklar? Hayır tabii ki, çünkü pirinç sıvı değil. O zaman cevap A olamaz. Pirincin kilogramı kaç lira? Olabilir çünkü pirinç kilosuna göre satılır. Pirincin tanesi kaç lira? Pirinci de tek tek sayamayacağımıza göre tanesi de olamaz. O zaman cevap B seçeneği. Pirincin kilogramı kaç lira? Doğru bir cümle oldu. Altıncı soru. Seçeneklerdeki ifadelerden hangisi yanlıştır? iki kilogram şeftali aldım. Şeftali kilogramına göre satılır. O yüzden doğru. üç kilogram ekmek aldım. Ekmek kilogramına değil, göre değil, tane tane satılır. O yüzden bu yanlış. dört kilogram kiraz aldım. Kiraz da kilogramına göre satıldığı için bu da doğru. Yanlış olan seçeneğimiz B seçeneği. Yedinci soru. Seçeneklerden hangisi tartı aracı değildir? Bakalım. Baskül. Baskül bir tartı aracıdır. Evde kendi kilomuzu baskülle buluruz. Burada gördüğümüz litreli, litre ölçen, sıvıları ölçen bir araçtır. Bu tartı aracı değildir. C seçeneğindeki de evde kullandığımız basit terazilerdir. O yüzden A ve C seçeneği tartı aracı, B ise sıvıları ölçer. O yüzden cevap B seçeneği. Sekizinci soru. Babam ağırlıklarımızı ölçmek için eve nokta nokta aldı. Yukarıdaki noktalı yere hangi kelime getirilmelidir? Bunu biraz önce söylemiştim aslında. Kendi ağırlığımızı, kilomuzu ölçmek için ne kullanırız? Tabii ki baskül kullanırız. Metre ile boyumuzu ölçeriz. Kilogram ise ölçtüğümüz sonuçtur ama kullandığımız alet basküldür. Cümleyi koyup tekrar okuyalım. Babam ağırlıklarımızı ölçmek için baskül aldı. Evet, doğru cevabımız kesinlikle C seçeneği. Dokuzuncu sorumuz. dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve on dördüncü soruları aşağıdaki resimlere göre cevaplayınız. Hemen resimleri inceliyoruz. Çilek kilogramı iki lira. Kiraz kilogramı üç lira. Patates kilogramı bir lira. Sorumuzu okuyalım. bir kilogram çilekle bir kilogram kiraz kaç liradır?
bir kilogram çilek iki, bir kilogram kiraz üçtür. O zaman bu ikisini toplamalıyız. iki, üç daha beş. beş liradır. onuncu soru. iki kilogram kirazla bir kilogram patates toplam kaç liradır? iki kilogram kirazı sorduğu için bizim iki kilogram kirazın kaç lira olduğunu bulmamız lazım. bir kilogramı üç ise iki kilogramını bulmak için iki kere üç yaparız. iki kere üç altı. Kirazlar altı lira. Şimdi patatese geçelim. bir kilogramını istediğimiz için altıya bir ekliyoruz. altı bir daha yedi. yedi lira. Toplam yedi lira. on birinci soru. üç kilogram kiraz ve iki kilogram patates toplam kaç liradır? üç kilogram kirazı bulalım. Yani üç kere üç yapıyoruz. üç kere üç dokuz. Şimdi de iki kilogram patatesi bulalım. iki kere bir, iki. dokuz ile ikiyi toplarsak on bir. on bir liradır. on ikinci soru. yedi liranın tamamıyla yukarıdaki ürünlerin hepsinden almak istersem hangisinden kaç kilogram almalıyım? Tek tek hesaplamalıyız. Önce A seçeneğine bakalım. Çilek, kiraz ve patates yazdım. Hepsinin fiyatını altına yazacağım. iki kilogram çilek. iki kilogram çileği bulmak için iki ile ikiyi çarparız. Çünkü bir kilogramı iki ise iki kilogramını bulmak için iki kere iki. iki kere iki dört. Çilekler dört lira. Şimdi kirazlar. bir kilogramını sorduğu için bize görselde veriyor üç lira. Bunu da yazdık. Şimdi iki kilogram patatesi bulalım. Yani iki kere birden iki. Hepsinin kaç para olduğunu bulduk. Şimdi bunları toplayalım. dört, üç daha yedi, iki daha dokuz. Toplam dokuz lira. Benim yedi liram vardı. Demek ki cevap bu değil. B seçeneği bir kilogram çilek, bir kilogram kiraz, bir kilogram patates. Hepsinden birer kilogram aldığı için hepsini toplamamız yeterli. Yani iki artı üç artı bir. iki, üç daha beş, bir daha altı. altı lira etti ama ben yedi lira harcamak istiyorum. Bakalım C seçeneğine. bir kilogram çilek. bir kilogram çilek iki lira. bir kilogram kiraz, o da üç. iki kilogram patates. Patatesi de iki çarpı birden iki. Şimdi toplayalım. iki, üç daha beş, iki daha yedi. yedi lirayı C seçeneğiyle bulduk. İşaretledik.
on üçüncü soru. iki kilogram kiraz alıp satıcıya on lira verirsem kaç lira para üstü almam gerekir? Soruyu adım adım çözelim. Önce iki kilogram kirazı bulmalıyız. Evet, kiraza bakalım. bir kilogramı üçtü. iki kilogramını bulmak için iki kere üçten altı lira. Benim altı lira vermem lazım ama bozuğum yok. on lira verdim. Para üstü almalıyım. on liranın para üstünü bulmak için ondan altı çıkarırız ve dört buluruz. Demek ki satıcı bana dört lira para üstü verecek. on dördüncü sorumuz. Yukarıdaki ürünlerin hepsinden iki kilogram alırsam kaç lira ödemem gerekir? Fiyatlar bir kilonun fiyatlarıdır. Hepsini iki ile çarpıp toplarsam kaç lira ödemem gerektiğini bulurum. Hadi başlayalım. iki kere iki, dört lira çileklere. Burada da iki kere üç, altı lira kiraz. iki kere birden iki lira patates. Şimdi hepsini toplayalım. dört, altı daha on, iki daha on iki lira ödemem gerekiyor. İşaretledik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sevgili çocuklar, dersimizin sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Başka bir derste görüşmek üzere.